Sonra ekmek olalım olur mu? Acısı acı kana. Ama unutma beni, sarılalım arada. Ama unutma beni, sarılalım arada. Bu kente bir daha gel.
Anlatamadığım her duygu yüreğimde bir sızı iken, yine varlığını hissettiğimde mutluluk adına her şey sende gizliydi. Günlerce adını andığım, kalpte bir heyecan, aynaya baktığımda yüzünde bir tebessüm, sözleri gelince aklına içinde anlamsız bir coşku. İşte, işte böyle bir şey bendeki sen. İmkansız olan bir aşksa en güzel yanı acı çekerken bile sevmek değil mi? Her gece uyurken rüyalarda suretini görmek, gözlerini her açtığında anımsamak. Acı bir kahvede, şekersiz bir çayda senle, senle günleri hayal etmek. Hayal olsa bile ne önemi var ki? Senin olduğun her şey yürekte bir gerçek. İşte, işte böyle bir şey bendeki sen. Ne susarak ne de anlatarak yaşanmaz. Beraber gülmek, beraber ağlamak, aynı şiirin mısralarında biz olmak. Bir şarkının sözlerinde bizi yaşamak. Önemli olan sevildiğini hissetmek değil mi? Sana gelen yollar cam kırıkları olsa bile koşarak gelirdim diyebilmek değil mi? Olur da bir gün hafiflerse sana olan hasretim, bil ki özlemek diye bir boşluktayım. İşte böyle bir şey bendeki sen. Olur da bir gün uğrarsan bu kentin sokaklarına, yüreğinle gel dediğin yerde ben yine seni bekliyor olacağım. Sonsuza yazılan bir aşk ise sol yanında huzur bulacağım. Demem o ki sevmek diyorum, sevmek. Aldanmak değil, kaçmak değil, uzaklaştıkça mesafe değil. İşte, işte böyle bir şey bendeki sen.